Ha maşallah, ha maşallah. on Eylül Pazar günü itibariyle Türkiye'nin dört bir yanında işletme teslim tır bazlı hayvanlarımız teslim olurken, teslim ederken bir yandan Avrupa'da karantina sürecini tamamlamış hayvanlarımız Burdur Gölhisar'da bulunan karantina çiftliğimize inmeye devam ediyor. Ee, işletme teslimlerimiz simental olsun, Brown Swiss olsun, Holstein olsun gebe düvelerimizi hız kesmeden teslim etmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda otuz adet altı müşterilerimiz için, yani beş adet ve üzeri alımlar için burada karantina çiftliğimizde bulunan Sorkun karantina çiftliğimize hayvanları indiriyoruz. Allah nasip ederse karantinalar biter bitmez müşterilerimize, hak sahiplerine teslimatlarını sağlayacağız. Siz de bu genetiği yüksek A kalite birinci sınıf hayvanlara sahip olmak isterseniz açıklamada bulunan sosyal medya hesaplarımızdaki numaralardan bizlere ulaşabilir. Dilediğiniz her soruyu sorabilir. Süreç hakkında bilgi alabilirsiniz. Herkese hayırlı ve bereketli günler dileriz.